Süt ve süt ürünlerinde fiyatlar hız kesmeden yükseliyor.
Süt üretiminde yaşanan sıkıntılar devam ediyor. Hayvanların kesime gitmesi ve girdi maliyetleri üretimi doğrudan etkiliyor.
Piyasada süt fiyatının artmasının sebebi başta arz talepten ziyade girdi maliyetlerinin çok yüksek olması. Yani şöyle söyleyeyim, e, kaba yem olarak tabir ettiğimiz bir kilogram hiç besin değeri olmayan samanın kilogramı üç lira. Yani sadece selülozden ibaret işkembe doldurmaya yarayan bir samanın kilogramı üç lira.
Üreticiler özellikle rekabet ortamında süt fabrikalarının fiyatları yükselttiğini söylüyor.
Bir de artık yeni nesilden, gençlerden bu işe heves ederek giren yok. Yani son bizim iki yıldan beri bu figanlarımız, yalvarmalarımız, çırpınmalarımız boşa gitti. Ee, Birçok insan bu şekilde geri gitti. Yani bu işten çıkan bir daha geri gelmiyor. Bugün şehirde şehre gelmiş bir genç bir daha geri dönüp de ben bu işi yaparım düşüncesini unutuyor. Yapmam diyor, yani yapmayacağım diyor.
Üreticilerin bir diğer yakındığı sorunsa aile işletmelerinin azalması ve gençlerin üretime olan isteksizliği.
Aslında aldığımız karara göre yılbaşına kadar e, bu fiyat yılbaşına kadar bağlayıcı olsun dedik ama şu anda sanayiciler el altından yine gizlice fiyat arttırıyorlar. Çünkü istedikleri ürünü bulamıyorlar. Yani istedikleri sanayici fabrikasını çalıştırmak için mecburen süt bulması gerek. Süt verip bulabilmek için de bir başka sanayicinin verdiği süt fiyatının üzerine geçmesi gerekiyor.